Dünya Engelliler Günü'nü geride bıraktık ama engelliler için hayatı her gün kolaylaştırmak gerekiyor. İstanbul'da Çekmeköy Belediyesi engelsiz taksi uygulamasını hayata geçirmişti bir süredir ve bu kez direksiyonda, şoför koltuğunda başkan vardı, Ahmet Poyraz vardı. Engelli Meryem Balcı'yı ziyaret için annesinin kabrine başkan götürdü.
Engelsiz taksinin direksiyonuna geçti. Annesinin kabrini ziyaret etmek isteyen engelli bir vatandaşın şoförlüğünü yaptı.
Engel olan ve sonrasında çocuğunu kaybeden yaşlı babasıyla beraber kalan bir ablamızın bundan kısa süre önce annesini kaybetmişti. Onu biz ekibimiz her cuma günü alıp mezarlığa götürüp orada annesine rahmetle yad ettikten sonra tekrar alıp evine geliyoruz. Bu araçlarımız zaten bu şehre bunun için var.
Meryem Balcı doğumdan 7 gün sonra çocuğunu kaybetti ve doğum sonrası felç kaldı. Balcı 4 ay önce vefat eden annesinin kabrini ziyaret etmek istedi.
Kaç gün oldu annemizi kaybedeli?
Bugün tam 4 ay.
Oo, Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz devreye girdi. Engelli aracının başına geçti. Meryem Balcı'yı annesinin kabrine götürdü.
Hep var olduğumuzun farkındayız. Çünkü gerçekten duyarlılar. Bu yol bize uygun değil dediğimizde hemen müdahale ediyorlar.
Moderatör hafta sonuna bu haberle noktayı koyuyoruz ama saat başında tüm gelişmelerle bir kez daha burada olacağız.